Öncelikle bu çalışmadaki tespitim ve bulgum için Gürkan Engin'e teşekkür etmeliyim. Zira bir süre önce Gürkan işte bu Meryem orucu ile ilgili beni aramış ve 19. surenin 26. ayetindeki Meryem orucu ile ilgili bir takım fikirlerini, teorilerini dile getirmişti. Gürkan benim uçuk kaçık ve saçma sapan fikirlere biraz alerjimin olduğunu bildiği için hani bunun üzerine biraz konuştuk, müzakere ettik, nasıl olabilir, ne olabilir diye. Bana çok makul gelmedi ve bunu söyledim, bana makul görünmüyor diye. Biraz uçuk kaçık ve biraz da saçma geliyor dedim. Eğer böyle düşünüyorsan bunun karşısında bir fikir, bir bulgu varsa ben de bu fikrimden vazgeçerim dedi. O halde bir saniye dedim. Bir araştırmayla, biraz incelemeyle bu bulguya ulaştım. Ve kendisine ilettiğimde de sağ olsun eğer böyle bir şey varsa tamam ben vazgeçtim dedi. İşte bu çalışmada biraz ona değineceğiz. Yani Meryem orucunu anlatacağız. Bu nedir, ne değildir, Meryem neden böyle bir oruç tutmuştur ve ya da bunun mahiyeti nedir, buna bakacağız. Bildiğiniz gibi Meryem İsa'ya hamile kalmıştır ve İsa doğduktan sonra halkına gelir. Bunun sıkıntısını çekmektedir. Çünkü babasız bir çocuk dünyaya getirmiştir. Ve bunun sonucunda da işte halkına geldiğinde de 19-26. ayette, 19. surenin 26. ayetinde de Meryem'in halka şunu söylediğini görüyoruz. Rahman için oruç adadım, bugün kimseyle konuşmayacağım diyor. Peki bu konuşma orucu nedir? Yahudilerde böyle bir şey var mı? Bu geleneğin içerisinde veya kültürlerinde böyle bir oruçtan söz ediliyor mu? Böyle bir uygulama var mı? Aslında biraz ona bakacağız. Çünkü Kur'an'ı okuyup işte oruçla ilgili enteresan ve saçma sapan fikirlere sahip olan bir takım insanlar buradan yola çıkarak bambaşka fikirlere ulaşabiliyorlar. Ve biz Yahudilik içerisine baktığımızda aslında bu uygulamanın olduğunu da görüyoruz. Yani bu bilinmeyen, Meryem'in kendiliğinden çıkardığı bir şey değil. Buna Yahudilik içerisinde Taanit Dibbur deniyor. Taanit oruç demek, Dibur kelime demek aslında. Yani kelime orucu, konuşma orucu şeklinde bu anlaşılabilir. Dolayısıyla bu uygulama bu kültür içerisinde bulunuyor ve gereksiz sözlerden, gereksiz konuşmalardan kaçınma şeklinde uygulanıyor. Yani gün içerisinde uygulanıyor, konuşulmuyor. Mümkünse sadece Tevrat ayetleri işte söylenebilir veya Tevrat eğitimi alınabilir. Bununla ilgili diğer türlü hiçbir şekilde konuşulmuyor. Bir de biz Şovavim uygulamasını görürüz Yahudilik içerisinde. Bu 6-8 haftalık bir dönemi kapsıyor. Özellikle Kabalistlerin uyguladığı bir yöntemdir. Günahlardan, hatta özellikle cinsel günahlar nedeniyle bu uygulama yapılır ve bir ağır tövbe zamanıdır aslında. Tövbe etme zamanıdır. Kabalistlerin sözlü gelenek kültürü oldukça eskiye dayanır. Bir sözlü kültüre dayanır. Yazılıdan daha çok sözlü olarak gelir. Ve bu işte Şovavim döneminde, bu 6-8 haftalık dönemde, hatta biraz önce de söyledim, bunlar özellikle cinsellikle ilgili ihlaller için tövbe etmenin hayırlı olduğunu söylendiği bir dönem bu. Bu dönemde bir takım kabalistlerin orucu da, yani Taanit Dibur'u da uyguladıklarını görüyoruz. Gün doğumundan gün batımına kadar bu Taanit Dibbur uygulanır. Herhangi bir şey konuşulmaz. Özellikle gereksiz konuşmalardan kaçınılır vesaire. Bunun tabi Talmud veya Tevrat açısından bir kökü var mı? Yani bir arka planı var mı? Ona baktığımızda ise pek aslında bir şey görünmüyor. Fakat bu Yahudi kültürü içerisinde var. Birçok yerde bu konuşma orucunun övüldüğünü biz görüyoruz. Mesela Mişne Berura'da baktığımızda bu Taanit Dibbur için normal oruç tutmaktan daha iyidir denildiğini görüyoruz. Kuntres Hayyah ile baktığımızda Taanit Dibbur düzenli birçok oruca eşittir demiş. Yani normal yeme içme orucuyla kıyaslamışlar ve Taanit Dibur'u ondan üstün görmüşler. Düzenli birçok oruca eşittir Taanit Dibbur, yani konuşma orucu. Bu da işte bu konuşma orucuna ne kadar önem verdiklerini, ne kadar önemsediklerini gösteriyor ve Yahudi kültürü içerisindeki önemli yerini bize göstermiş oluyor. Ve biz yine Talmud'a baktığımızda konuşmamanın övüldüğünü de görüyoruz. Mesela Pirkei Avot'ta Tora öğrenmeyi adet edinin, az konuşun ama çok iş yapın denir. Veya Şemirat Halaşon'a bakıyoruz. Bir insanın en iyi ticareti konuşmamasıdır dendiğini görüyoruz. İşte doğruluk konuşacaksın ayetine bunu bağlıyorlar. Hatta Tevrat öğrenmiyorsa ağzını açmamalıdır denmiş. Yani bu kültürü bir şekilde Tevrat'a filan bağlamaya çalışmışlar. Hatta özellikle Çıkış'ın 28. babının 31 ve 35. ayetleri arasındaki söylenenlerle bunu mesela delillendirmeye çalışmışlar. İşte çünkü o ayetlerde bir giyim kuşamdan bahsedilir. Ses çıkaran bir takım unsurların kıyafete takıldığından bahsedilir. Bu işte tapınağa girildiğinde, işte kutsallar kutsalına filan girildiğinde filan, ta ki diyor o çıktığında anlasınlar ki, o sesten anlasınlar ki bu ölmemiştir filan diye. Oysa konuşabileceğini düşünüyorlar işte Rabbiler. Konuşabildiği halde neden bunlar istenmiştir? Demek ki konuşulmaması istenmiştir. O halde konuşmamak daha evladır, daha iyidir filan diye buralara bağlayarak bir takım konuşmama, yani Taanit Dibur'a bir övgü, bunun gerekliliğini söyleyen bir takım şeyler söylemişler. Mesela Rabbi Şimon ben Gamliel ise baktığımızda tüm hayatım boyunca bilgeler arasında büyüdüm, sessizlikten daha iyi bir şey bulamadım dediğini görüyoruz. Bunu mesela Şabat'a da uygulamışlar. Şabat günü de mümkün olduğunca konuşmamak daha evla olduğunu söylemişler. Hatta öyle ki bugün ne iş yapacağını, yarın ne iş yapacağının bile söylenilmemesi gerektiğini söylemişler. Birisinden borcunu istemek için bile konuşamazsın demişler. Yani bunların hepsi Şabat'ın kutsallığına saygısızlık olarak addedilmiş. Konuşmamak daha evladır denilmiş. Ve biz Kudüs Talmud'una baktığımızda Kudüs Talmud'unun Şabat bölümünde Şabat sadece yeme içme amacıyla verildi filan demiştir. Bu aslında konuşmayı dışlayan bir tanımlama. Bir diğer Rabbi ise demiştir ki Tevrat çalışmak amacıyla verilmiştir. Yani bunun dışındaki hiçbir şeyi yapamazsın demek. Bu konuşmayı da kapsıyor. Dediğim gibi bu Şulhan Aruh'ta mesela Yahudilerin İlmihal kitabında da Bunu satacağım, yarın şunu alacağım bile deyilmesine izin verilmemiş. Dolayısıyla bir şekilde bu taanit dibur, yani konuşma orucu Yahudi kültürü içerisinde var. Bu uygulanmış, uygulanıyor. Hatta Şovavim dönemlerinde özellikle cinsel ihlaller içinde bunun yapıldığını biz görüyoruz bir takım kabalistler arasında. Bu işte Meryem dönemi içerisinde nasıl uygulanıyordu bilmiyoruz. Ama anlaşılan o ki bu Yahudi kültürü içerisinde, Yahudi anlayışı içerisinde, Talmudik anlayışta bu konuşma orucu uygulanıyor. Konuşmanın iyi bir şey olmadığı, övülmediği, sessizliğin, sükunun daha iyi bir hal olduğu bir şekilde öğretilmiş. Dolayısıyla eğer Yahudi kültürü içerisinde bu taanet dibur varsa, yani konuşma orucu uygulanıyorsa ve biz bir takım izlere, cinsel ihlaller ile ilgili de bunun uygulandığını görüyorsak, bu anlamda bir izlere rastlıyorsak, Meryem de bir takım cinsel ihlaller işlendiği ile suçlanıyorsa, o halde Meryem'in de konuşma orucunu tutması gayet makul hale geliyor. Yani taanit dibur uygulamıştır ve Kur'an ayetinden anladığımız gibi bir gün uygulamıştır. Bugün konuşmayacağım der 19. surenin 26. ayetinde. Bu bize aynı zamanda şunu da açar. Yani Meryem, çünkü bazıları şeyler böyle ilginç bir kafa yapıları var bazılarının. Ya Meryem konuşmayacağım diyor, oruç tutacağım diyor. Nasıl konuşuyor? Ben bugün oruç tutacağım diye söyleniyor. Bu da konuşmadır filan diyorlar. Bu onu da açıklamış olur. Bu arkadaşlara da cevap olmuş olur hem. Çünkü bu taanit dibur tamamen bir sessizlik değildir. Mümkün oldukça boş sözlerden kaçınmaktır. Mümkün oldukça dünyasal söz istifade etmemektir, kullanmamaktır. Yoksa hiçbir şekilde konuşmamak değildir bu. Dolayısıyla Meryem konuşabilmektedir. Yani konuşmak onun taanit dibur uygulamasına engel değil. Taanit dibur uygulamıştır. Boş konuşmalardan kaçınmak şeklindedir. Bu tamamen konuşmadan uzak durma şeklinde değil. Bunu söyleyebilir, birisine ifade edebilir. Bu anlamda bu bilgiler bizim hem Kur'an'ın o ayetini anlamamızı da çerçevesinin nasıl olduğunu da bilmemizi sağlar. Dolayısıyla çok rahatlıkla Meryem'in orucunun Yahudi kültüründe bulunan taanit dibur olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Görüşmek üzere inşallah. Selamlar.